Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Çakma FNAF'ın yeni bir videosuyla karşınızdayım. En son ikinci bölümde kalmıştık. Oyun yani FNAF'ın birinci oyununa daha korkutucu. Bunu söyleyeyim size. Burada Vented bir şey var. İşte burada şeyler varmış. Bunların işte gelmesini önlememiz için şey, bunlar gittiğinde kameralardan bakıyoruz gitti mi gitmedi mi, öyle oradan yapıyoruz. <laughs> Böyleymiş. Ya zaten bir şey oldu mu direkt bunu kapatırım. Kapatmak istiyorum. Oo. Geliyor. Geldi. Gelmiş. Uğramış. Evet. Uğruyor hala. Oo, bayağı bir geliyorlar. Hepsi yerinde. O neydi lan? Bak geliyor bak. Bak. Oo. O ne? Görüyor musunuz? Sağ altta. Aa, aa. Evet. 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 Hmm.
Aynen. Aynen. Hı hı. Hı hı hı. Geliyor. Hı hı. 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 Evet. Aynen. Aynen. Kapat. <laughs> Kapat. Ben hiç uğraşamam. Kapat gözünü. Ben hiç uğraşamam bile. Hı hı, kapat. Lan nereden geleceksen gel artık. Bak. Gelmiyor ya. Ah. Geliyor. Geliyor mu lan? Ödüm koptu.
Don't try to hide.
Abi yok, ben dayanamam. Ben dayanamam. Evet arkadaşlar, bugünlük video bu kadar olsun. Ben <laughs> kalbim yetmiyor. Ben böyle oyunları çok şey yapamıyorum. Bugünlük videomuz bu kadar olsun. Bir tane daha video çekelim. Bay bay.